Tesla'dan Seçkin'le beraberiz. Ee, gollü bir galibiyet aldınız. Güzel bir maç çıkardınız. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle inşallah tüm takımlar için e, güzel bir turnuva olur. Biz de turnuvaya iyi hazırlandık. E, bugünkü galibiyet dolayısıyla tüm arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. E, bugün genel olarak maçlara da bir bakmaya çalıştım. Yeni takımlar da var. Uzun süredir e, oynamayan takımlar da var. Onun verdiği bir hırs var. Dolayısıyla e, gereksiz sertlikler oldu maçlarda. Özellikle bizim maçta rakip yani e, anormal derecede sert oynadı ama hani ilk maça şey yapıyoruz çünkü kendilerini de göstermek istediler. Ve turnuva gerçekten çok zevkli ve turnuvada e, kendilerini gösterebilmek adına öyle başladılar diye düşünüyorum. E, hedefimiz şampiyonluk ama tabii e, tek tek maç maç bakmak lazım. Takımları, rakip takımları yavaş yavaş daha iyi tanıyacağız. İnşallah e, sonunda gülen biz oluruz e, ve buradan da devamını da getiririz.
Sizin de forvet hattında performansınız gayet iyiydi. Ayrıca tribünlerden Koller'e benzediğinize yönelik e, sözler de işittik. Sizin tarzınız acaba benziyor mu Koller'e?
Evet. Vallahi şöyle aslında sakattım. Ben de işte uzun süredir oynamamanın verdiği o heyecanla maça başlamak istedim. Ee, ama ikinci yarıda artık çok çekmeye başlayınca e, bırakmak zorunda kaldım. Ama onu diyen arkadaşlar için teşekkürler ama birkaç hafta sonra inşallah tam sağlıklı olarak döndüğüm zaman beni izlesinler.
Merakla bekliyoruz. E, diğer maçlarda başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Net C C'den Oktay'la beraberiz. Maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bizden daha hazır bir takımla oynadık. Biz çok yeni bir takımız. Hani hazır olmadığımız da belli. Kondisyon olarak da daha üst bir takımla oynadık. Ha, sorarsanız skorun hakkı bu değildi. Biz biraz daha direnebilirdik ama gollerden sonra motivasyon düştü tabii. Bundan sonraki maçlarda tabii ki böyle olmayacak. Biz daha iyi, diri olmaya çalışacağız. İkinci hafta bayız. Rakiplerimizi daha iyi analiz edeceğiz. Ee, beklediğimizin dışında bir şey oldu yani. Skor olarak beklediğimizin dışında bir şey oldu ama genel olarak futbol anlamında beklediğimizin dışında bir şey olmadı. Çok iyi top oynadığımızı da düşünüyorum. Yani bundan sonraki maçlarda daha iyi oynayacağımıza eminim. Takımıma başarılar diliyorum. Rakip takımlara da yine başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Daha sonraki maçlarda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.